Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, birçok arkadaş bu Damodaran'ın e, kitabını almışlar. İşte onun kitabıyla e, hisse senedi fiyatı belirleyebileceklerini düşünerek kitabı almışlar. E, bakın arkadaşlar, Damodaran modelinin de e, bizim ülkemizde çok zayıf tarafları var. E, oldukça zayıf tarafları var. Şimdi Damodaran bir kere o kitapta ben şöyle bir gözden geçirdim. Orada hisse senedinin fiyatını belirleme modeli diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, oradaki anlatılan şu. Yani hisse senedi piyasası için veya herhangi bir e, parasal enstrüman için yatırdığınız parayı koymuş olduğunuz bir vade sonucunda e, elde edeceğiniz karın e, paranızın e, enflasyon karşısındaki e, değerinin kaybedip veya değer kazandığını gösteren bir model arkadaşlar o. Hisse senedinin olması gereken fiyatını e, hesaplayan bir model değil. Paranızın değer kaybını veya kazancını, yani eğer getiriniz e, beş yıl sonra veya on yıl sonra için e, enflasyon üzerinde, beklenen enflasyon üzerinde e, bir getiri sağlıyorsa olumlu olarak değerlendiriyor. Eğer getirinin altında, enflasyonun altında kalıyorsa bu kadar diyor paranı bu kadar zaman bağlamana gerek yok, bir kazancın yok diyor, kar elde etmiş olsam bile. Şimdi arkadaşlar, yani e, yabancı oldu mu koşuyoruz. E, böyle bir şey yok. Ben şimdi size zayıf taraflarını da anlatacağım. Damodaran'ın e, şirket değerleme ve hisse senedi değerleme modelinin bizim ülkemizdeki zayıf taraflarını size göstereceğim. Önce isterseniz bir endekse bakalım.
Ee, evet, bu aralar e, teknik analiz yapıyorum. Sevdiğimden değil ama e, bu işi seven, bu işi takip eden, bu işten hisse senedi alıp satan arkadaşların çokluğunu görüyorum. Oldukça fazla bir e, grup var. E, teknik analizden hisse senedi alıp satan. Evet, teknik analizden destek ve dirençleri belirleyerek hisse senedi alım yapılabilir, satış yapılabilir ama hisse senedinin veya şirketin değerini belirlemeniz mümkün değildir arkadaşlar. Şimdi e, bayramı zehir etmeyin diye bir videoda dünkü bu çıkışı değerlendirmiştim. E, bunun bir suni çıkış olduğunu, borsadaki fillerin e, zaman zaman bu hareketleri yapacaklarını, çünkü e, bayram ve yaz tatiline gidip e, yani piyasanın uzmanları, bakın bütün geçimini e, hisse senedi piyasasından, Borsa İstanbul'dan sağlayan e, profesyoneller çok iyi biliyorlar ki iki bin yirmi bir yılında bizim piyasalarımız hisse senedi bazında çok bir parlak yıl geçmeyeceğini gayet iyi biliyorlar. Onların şu andaki tek dertleri arkadaşlar, büyük küçük demeden yatırımcıdan e, bütün yaz boyunca ve bayram tatili boyunca e, ceplerine tatil ve bayram harçlığı koyabilmek. <clears throat> Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, e, bu efsane denilen indikatördeki açı her geçen gün bakın büyüyor. Yani yeşil kısım alışlar, kırmızı satış kısmı, yani düşüşü, düşüş eğilimini gösteriyor. Ee, ve daha başındayız arkadaşlar. Ee, yani bu kadar bir uzun alış maratonundan sonra e, bu satış maratonu daha yeni başlıyor. Benim aşağı yukarı verdiğim, yani yılın başında vermiş olduğum tarihlerden itibaren düşmeye başladı. Peki bugün piyasalar ne oldu arkadaşlar? Bugün piyasalar ne oldu? Ee, bin dört yüzün üzerinde tutunmaya çalıştı. Yüzde bir kırk üç bir kayıp ya bir kırk üç bir kayıpla bin dört yüz yedide kapatmış. Ee, BIST yüz yüzde on, yüzde, yüzde on bir puana denk gelen bir, bir buçukluk puanla eksi kapatmış. Peki bu gerçekten e, bir buçuk puan mı arkadaşlar? Bakın endeksi arkadaşlar Petkim ve Erdemir birazcık da bankalarla tutmuşlar. Bakın bankalara bakın. Şimdi bakacağız birlikte. Yoksa arkadaşlar bu kağıt üzerinde görsel olarak, <clears throat> grafik olarak bir kırk üç. Bakın sanayi endeksine arkadaşlar. Ben belirli bir kısmını aldım. Yüzde beşten tutun. Bakın Ford Otosan yüzde beş. Ee, Türk Traktör yüzde iki buçuk e, aşağıya gelmiş. Yani holdingler aşağıda. Aslında ben yine dünkü videomda sizlere bahsetmiştim. Bakın arkadaşlar. Yeşille gördüğünüz sanayi endeksi. Bakın bu sanayi endeksi. Bugün kafasını aşağıya eğmiş. Aslında kaç günden beri böyle bakın. Artık buralar doyum noktası, çan eğrisi vardır. İktisatta çan eğrisi arkadaşlar. Yani belli bir noktaya yükselir. Ondan sonra artık orada doyuma ulaşır. Ondan sonra aşağıya gelir. Kırmızı mali sektörün endeksi. Bu turuncuyla da gördüğünüz arkadaşlar banka endeksi. İşte bugün, bugün piyasayı, endeksi mali sektör, bankalar tutmuş arkadaşlar. Eğer bu yatay filan gidivermiş olmuş olsa, hani oradaki e, endekste e, ortalama ağırlık hacmi yüksek olan hisselerle Erdemir gibi, Petkim gibi kağıtlarla e, endeksi tutmaya çalışmamış olsalar, e, dünkü verdiği, yani dünkü aldığını bugün fazlasıyla vermiş olacaktı.
Mali sektörle, sanayi şirke-, sektöründe de birkaç şirketle, e, endeks üzerinde, e, ağırlığı yüksek olan hisselerle endeksi tuttular. Ama endeksin gördüğünüz gibi kafası aşağıya eğilmiş. Zaten arkadaşlar yani şuna baktığınızda, şuna baktığınızda bir anormallik olduğu apaçık ortada. Bakın sanayi endeksiyle mali sektör endeksi arasındaki makas açıklığına bakar mısınız arkadaşlar? Birisi iki bin altı yüz on dörtlerde, birisi bin yüz otuz üçlerde. Bakın arkadaşlar. Ee, şimdi biz gelişmekte olan bir ülkeyiz diyoruz da ben gelişmeye direnen ülke olarak tanımlıyorum kendimizi. Şimdi bu gelişmiş ülkelerde arkadaşlar zaman zaman mali sektör endeksi yukarıdadır, sanayi sektörü aşağıdadır. Zaman zaman da sanayi sektörü, e, üstündedir, mali sektör altındadır. Ama böyle makas açıklığı yoktur arkadaşlar. Böyle bir açıklık söz konusu değildir. Bunlar birbirlerine aynı şöyle şuralarda gördüğümüz gibi paralel hareket ederler arkadaşlar. Mesela iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altıda e, paralel gitmiş. Bu ekonominin bir nebze düzgün olduğunu gösterir ki aslında ideal olanı sanayi sektörünün her zaman e, finans piyasalarının e, endeksinin üzerinde olması ama birbirlerine belli bir paralellikte hareket etmesidir sağlıklı olan arkadaşlar. Yani e, borsamızın sağlıksız bir şekilde sürdüğünü şuradaki şu anormal makas açıklığından e, görmek bile e, yeterli arkadaşlar. Yani çok fazla e, detaya, işte onu bunu araştırmaya gerek yok. Şu bizim borsamızın son derece e, riskli olduğunu şu makas açıklığı haykırıyor adeta. Evet, bugün de mali sektörle, bankalarla bakın yukarıya bugün, endeks aşağıya. Ee, ama ne yapmışlar? O fazla düşüşü e, bankalardaki hisse senetlerini alarak e, genelde endeksi Çok fazla düşürmemişler ama gördüğünüz gibi sanayi şirketleri. Evet, e, bir önceki videomda da bahsetmiştim. Dedim ki sanayi henüz tepkisini vermedi. Banka hisseleri yerlerde sürünüyor. Sanayi sektörü e, bu e, bankaların yanına doğru hareket edecek demiştim. Evet, bu başlangıç arkadaşlar, daha yeni başlangıç. İşte bu yüzden ben arkadaşlara, beni takip eden arkadaşlara Borsa İstanbul'da hisse senedi alımında iştahlı olmayın demeyimin sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim Damodaran modeline. Evet, <clears throat> yani bir e, yabancı, evet doğrudur, dünyanın bütün e, otoriteli, kendini otorite olarak kabul ettirmiş e, bir şirket değerleme e, uzmanı ve e, üniversitede, Amerikan Üniversitesi'nde <clears throat> profesörlük yapan bir vatandaş, Amerikalı bir vatandaş. Ama arkadaşlar, onun söylediği, onun anlattıkları bizim ülkemiz için geçerli değil arkadaşlar. Niçin geçerli değil? Şimdi <clears throat> Amerika'da faiz oranları eksi arkadaşlar. Enflasyon eksi arkadaşlar. Yani o normal şartlar altından söz ediyor. Ama bizim ülkemizde normal bir şart yok arkadaşlar. Enflasyon on yedi. Faiz oranları on dokuz. Bu anormal bir döngü içerisinde e, normal olması gerekenleri değerlendirmek e, bir e, noksanlıktır, eksikliktir yani. Şimdi bakın arkadaşlar, <clears throat> bu Tüpraş'ın iki bin on üç iki bin on dörtten e, arşivimden aldığım bir e, finansal raporu hazırlamış olduğum iki bin on üç iki bin on dörtte hazırlamışım. Ee, evet, e, bu eğitim hususunda da herhalde arkadaşlar yani çok sıkça duyuyorsunuz e, okur yazarlık, finansal okur yazarlık herhalde henüz böyle çok konuşuluyor ama televizyonlarda, basında, şurada, burada, sosyal medyada, ama bu kadar da e, yatırımcıya net e, bir e, Okur yazarlık hususunda eğitim veren de henüz bir rastlamadım. Sadece söylüyoruz, yani konuşuyoruz. E, bu da onların çok samimi olmadığını gösteriyor değerli arkadaşlar. Yani e, çok fazla burada insanların bilgili olması onların pek işine gelmezler. Niye? İşte böyle borsada e, abidik gubidik işler olmaz. Çünkü yatırımcı bilinçlidir. Baktı e, sirkeliyor, aşağıdan tutar elinden malı alır. Sirkeleyemez. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da hazırlıyorum yeri gelmişken e, söyleyeyim. Bu e, şirketlerin en önemli, yani çok fazla böyle didiklemenize gerek yok arkadaşlar. Ben kısa yoldan, yani hızlandırılmış eğitim ama en iyi eğitim. E, finansman kaynaklarındaki şirketin değişikliğini okumanız ve değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşin özeti bu arkadaşlar. Ben işin özetini ve en iyi şekilde anlayabileceğiniz doğrultuda e, size hazırlıyorum. Evet, model şirketimiz şişe camla başladık. Şişe cam üzerinde gidiyoruz. Bunları ben arkadaşlara elektronik posta yoluyla e, hem e, formülizasyonunu göndereceğim, hem de nasıl, nerede, hangi kalemleri değerlendirilmeleri gerektiğini, yani formüle koymaları gerektiğini e, anlatacağım. Hem de arkadaşlar bunların önemini anlatacağım. Yani bunları değerlendirdikten sonra e, sizin çok fazla bir e, böyle çok ince detaylara girmenize gerek yok. Bu bilgiler size şirketin sağlığı konusunda net bir bilgi verecek. Yani e, M R'ın özetini ben size vereceğim arkadaşlar. Ve evet, hiçbir yerde de bulamayacağınız. Bu kadar iddialı söylüyorum. Şunları hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Yani e, o hocalarımız, bunları bize veren, öğreten değerli hocalarımız ne yazık ki bu piyasada yoklar arkadaşlar. Ve onların şu anda kimisi e, özel sektörde büyük işletmelerin finans e, yöneticisi olarak, kimisileri de üniversitelerde profesörlük e, yaparak öğrenci yetiştiriyorlar. Gerçekten e, onların e, iktisat, ekonomi, işletme öğrencileri çok şanslı e, insanlar gelecek için. E, İtimat edin bana, e, şu vereceğim, size öğreteceğim bilgiler e, bugün e, piyasada uzmanım diyenlerin e, hiçbirinde yok arkadaşlar. Onlar e, lisanslı uz, u, araştırma şey, e, ben onlara şunu söylüyorum arkadaşlar. E, lisanslı e, satış pazarlama uzmanı arkadaşlar onlar. Onlar da o kadar biliyorlar. Yani onların da bilgisi o kadar arkadaşlar. Ben görüyorum onların değerlendirmiş oldukları şirketleri, e, görüyorum. Şimdi evet arkadaşlar, daha uzatmadan, çok fazla da gıybet yapmadan, dedikoduya girmeden ama bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, Damodaran modelinin zayıf taraflarını size göstereyim. Hemen iniyoruz o dönemde ki e, hissenin fiyatını arkadaşlar. Bakın. O tarihlerde e, iki bin on üçün Nisan ayında kırk dokuz otuz liradan işlem görüyormuş Tüpraş. iki bin on dördün Nisan'ında da kırk yedi yetmişte işlem görüyormuş. Fakat bu veriler doğrultusunda, e, finansal verileri doğrultusunda, yani finansal raporları neticesinde hissenin olması gereken fiyatı yüz kırk sekiz lira olarak tespit etmişim. Fiyat kazanç oranı sekiz nokta on dokuz iken gerekçeli fiyat kazanç oranımın her iki dönem içinde e, fiyat kazanç oranlarının düşük olduğunun bana sinyalini veri, vermişler. Şimdi arkadaşlar bakın, o dönemde o dönemde tahvil on yıllık hazine tahvil faiz oranları dokuz yirmiymiş arkadaşlar. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Bakın. Şimdi Damodaran modeliyle Damodaran'ın e, modeliyle bu, e, birkaç tane modeli var arkadaşlar. Ben hepsini de kullanıyorum da ben uzatmadan bir tanesini göstereyim. Bakın. Aşağı yukarı mutabıkız. yüz kırk sekiz elli lira onun modelinde hisseye değer biçmiş. Ben de yüz kırk sekiz kırk dört lira e, kuruş e, değer biçmişim arkadaşlar. Aramızda altı kuruşluk gibi çok cüzi bir rakam var, fark var. Şimdi arkadaşlar, ama Damodaran Hoca bunu hangi şartlarda bu bize fiyatı belirlemiş, hesaplamış?
Risksiz oranın dokuz yirmi olduğu bir e, risksiz faiz oranında belirlemiş. Şimdi bakın arkadaşlar, yüz kırk sekiz lira elli kuruş Damodaran Hoca e, bizim hissemize hesapladığı olması gereken fiyatı bu dedi. Peki bugün ne arkadaşlar? Risksiz oran, yani on yıllık tahvil faiz oranları on sekiz otuz. Bakın arkadaşlar, girdim. Şimdi bakalım Damodaran Hoca'ya. Ne oldu arkadaşlar? Biz on yıllık reel tahvil oranını, hazinenin e, hazine bonosu oranını, faiz oranını girdiğimizde yüz kırk sekiz elli olan bize hesapladığı hisseyi dedi ki yok kardeşim. Ben dedi bu tahvil oranlarınla sizin kağıdınıza ancak elli lira yirmi dört kuruş veririm dedi. yüz lirayı bizden kesti attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi Damodaran modeliyle hisse senedi almaya kalkarsanız Türkiye'de, hani bunu bulsanız da, e, hesaplasanız da, elde etseniz de bir şekilde bunu modeli, e, hissenin olması gereken fiyatını hesaplamış olsanız da size vereceği değer bu olacak arkadaşlar. Bakın tekrar alayım. dokuz yirmiye o dönemki tahvil oranlarına bakın ne oldu? Eski fiyatına geldi. Tamam dedi. Şimdi dedi yüz kırk sekiz elliden alırım senin dedi hisseni dedi. Ama biz tahvil oranını bugünün şartlarında getirdik mi? Bakın faizlerin yüzde yüz artışı hisse senedini yüz lirasını aldı, götürdü, uçurdu, getirdi. İşte arkadaşlar, yani Damodaran diye böyle kitabına e, sanki bir e, çok büyük size kar sağlayacakmış, para kazandıracakmış gibi e, okuyun. Yani ben e, okumanızı şey yapmıyorum. Okuyun. Alanlar iyi etmişler. Okuyun. Ama yani oradan e, diyelim ki o bir, bir yerden e, bu Damodaran'ın e, hisse senedi değerleme metodunu bulduğunuzu varsayalım. E, o zaman sizin bu borsalarda değil arkadaşlar. Türkiye borsasında değil, e, onun sağlıklı olduğu, sağlıklı işlem gördüğü e, Amerikan borsasından hisse senedi yatırım yapmanız lazım. Çünkü o kendi ülkesine göre onu dizayn etmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, yani e, Amerika'daki on yıllık tahvil oranı e, bir elli beş. bir elli beş arkadaşlar, yani iki bile değil. Bakın bizdeki on sekiz otuz on yıllık tahvil hazine bonosu faiz oranı on sekiz otuz, Amerika'da bir elli beş arkadaşlar. Bakalım bir elli beş yapalım. Şimdi bu iş, şirketin e, Amerika'da işlem gördüğünü düşünelim. E, şaştı yani, şaştı. Dengesi bozuldu. Bakın. Grafik mırafik gitti. Hissenin <laughs> olması gereken değer yerlere gindi. Yani e, dedik adamın bünyesi alışık değil <laughs> arkadaşlar. Yani e, bünye alışık değil. O zaman da ne yapacaksınız tabii? Ee, orada her şey değişecek. Büyüme oranı değişecek. O hazine bonosuyla faiz oranı değişecek. Enflasyon oranı değişecek. Yani burada birçok değişken e, değişecek arkadaşlar. Yani risk primi düşecek falan filan yani. E, dolayısıyla işte böyle e, Damodaran'ın modeliyle burada hisse senedi fiyatı hesaplamaya kalktığınızda arkadaşlar, e, bünyesi alışık olmadığından bakın dengesi bozuluyor. Ben hemen bunu eski dengesine getireyim. Adam nereye geldim demesin arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.